Deniz Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? Etkinliği nasıl buldunuz? Nasıl geçiyor sizin için?
Çok kalabalık ve aslında beklediğimden daha da çok daha aktif ve enerjisi yüksek geçiyor. Dünyanın birçok yerinden farklı markalar, sistemler ve aslında tamamen benim gibi son derece hani kendi halinde trade yapan bir sürü insanı bir arada görmek çok mutluluk verici. O yüzden beklediğimin çok üstünde çok keyifli bir organizasyon olmuş. Yarın tekrar geleceğim inşallah.
Bekliyoruz. <laughs> Peki biraz dijital paralar üzerine, kripto paralar üzerine de konuşalım isterim. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz şu zamana kadar olan süreci ve gelecek perspektifiyle alakalı neler söylersiniz?
Yani tabii ben son derece mütevazi bir şekilde kendi haline trade yapan biri olarak bu mevzuyla belki geç belki erken özellikle pandemi döneminde tanıştım. Pandemide tanışma sebebimiz aslında kağıt paraların ortadan kalkacağı ile ilgili bir dedikodu vardı hatırlarsınız. Aslında bu dedikodu bir noktada sürecini devam ettiriyor. Ama mühim olan, yani buradaki anlamamız gereken şey kağıt para orada rakama döndü değil. Aslında burada blockchain nedir? Bu sistemler nedir? Alacağımız kriptoları neye göre bakarak almalıyız? İşte bu shitcoinler denen coinleri, fotoğraflarını, işte köpek coinleri, bunlar henüz daha insanlar her şeye adapte olurken biraz daha eğlenceli, daha entertainment tarafından bakarak, yani işte Elon Musk bunu söyledi, işte gerçekten manipülasyon oluyor. İşte onun annesi coin çıkarmış. Şimdi bunlar ufak ufak dökülecek. Ben de mesela bu seviyedeki bilgiden yüksele yüksele bu alacağım coinler veya projelerin içeriği nedir? Bu içeriklere nasıl bakılmalıdır? Yani bilgimi üstüne koya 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 gelecek geldi. Kendi ekonomimi, kendi dünyamı kendim yönetmek istediğim için bilgiyi üstüne koyarak öğrenmeye çalışıyorum. Burası da bunun için gerçekten bir herhalde doğru merkezi. Dünyada da en çok kriptonun kullanıldığı 3. ülkeymişiz. Bu da çok sevindirici bir durum. Yarın öbür gün hiç belli olmaz. Sırf bu sebepten dolayı dünyada hiç beklemediğimiz bir yere gelebiliriz. Ümit vaat ettiğini düşünüyorum ülkemiz adına. Çok da heyecan verici bir ortam. Benim 12-13 yaşında bir kızım var. Onunla olan inanın ilişkim bile düzeldi diyebilirim. Onlar zaten bu sistemleri kullandıklarını, İnanın hayatımdaki en uzun muhabbetimi kızımla bu konu üzerinde yaptım. Yani hani o bizim kızdığımız, tamam bilgisayarın başında 5 saat oturdun yeter kalk artık dediğin şeyin aslında bu sistemin içinde yaşamak olduğunu şimdi de bırakıyorum istediğin kadar 24 saat içinde. Yani aslında Metaverse'ün henüz şu an Metaverse diye pompalanmaya çalışan şeyin bir bilgisayar oyununa ibaret olduğunu bile kızım anlattı. Yani bazı konularda arkadan gelen jenerasyon bu bilgiyle geliyor.
Hem bu bilgiden de geri kalmak istemiyorum. Kızımla ilişkimin daha aktif olmasını istiyorum. Teknolojiden geri kalmak istemiyorum. Çağın gerisinde kalmak istemiyorum. Bu bilgiler de beni çok heyecanlandırıyor. Artık eski bilgiler geride kaldı. Herkesin bu bilgileri hayatının bir yerinde kullanacağı, esnaf abimizin de ev kadının da kullanması gerekecek. Yani bugün nasıl ki dolar, euro kuru ile ilgili ev hanımları yorum yapabiliyorsa ufak ufak birazcık bu konulara da kulak kabartmaları lazım.
Peki son dönemlerde biliyorsunuz kripto paralarda bir düşüş seyri var. <laughs> Siz peki al-sat yapıyor musunuz şu dönemde?
Yani bakın tabii spot işlemde çok canım yandı. Onu kurtarmak için bir de marjine girdim. Böyle böyle öğreneceğiz. Öyle bakıyorsun çok para kaybettim. Çok kazandım. Sonra kazandığımın iki katını <laughs> kaybettim. Yani biraz daha tekrar ediyorum. Herkes böyle dayak yiye yiye bunu öğrenecek. Kimilerimiz bunu normal hayatın akışında alışverişte orada burada kullanacağız. Ben bir tık daha bunu biraz daha hayatımın başka bir yerine koymak istiyorum. Sevdim çünkü.
Tam bu noktada sorayım aslında, sözünüzü valla kesmiş olayım. Yeni bir girişiminiz olacak mı bu konuyla alakalı?
Biz aslında bir app yapıyoruz. Bu bayağı bambaşka coinler ve işte NFT'lerden ayrı bir app işimiz var. O da yazılımla ilgili. O konulara da aslında bununla birlikte kulak kabartmaya başladım. Bir app hazırlığımız var. Benle ilgili bir konu değil. Ben tamamen fikir bazında içinde olduğum bir konu. Teknoloji beni çok heyecanlandırıyor. Eskiden beri çok heyecanlandırıyordu. Ya heyecanlandırarak kalmasın, içinde olalım dedik. Çünkü medya da artık değişti. Yani biz medya, klasik medya dediğimiz şey de artık kalmadı. Neredeyse evdeki televizyon üstüne örtü örteceğim. Aylar oldu televizyonu açmamışım. Sadece arada bir işte Netflix'e, Disney'e girmek için açıyoruz. Onu da açmasak da olur. Yani klasik medya anlayışımızın da değiştiği bu sistemde daha yenilikçi şeyler yapabilmek adına yeni sistemleri öğrenmek lazım. Biraz şimdi biraz daha NFT'lerle ilgili falan çok şey değilim. Bir türlü oturtamıyorum.
Evet, aslında tam onu da hazır konu gelmişken sormak isterim. Biliyorsunuz şimdi blockchain teknolojisiyle birlikte yeni yeni kavramlar da artık hayatımızda. NFT gibi, metaverse gibi. Siz bu kavramları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Metaverse'ün gerçek bir Metaverse alanı yaratılması teknik olarak şu an biraz ben de bununla ilgili okuyorum ve aldığım bilgiye istinaden. Yani şimdi bizim şu an yaşadığımız dünya üzerindeki özenip de içinde bulunacağımız bir sistem ancak bunun gibi bir yaşayan şehir olması lazım. Şimdi bize Metaverse diye kakalamaya çalıştıkları şeyler bilgisayar oyunu. Yani onun Metaverse'ü bunu öyle değil. Ortak alan olmadığı sürece, değil mi? Yani ben seninle nerede buluşup bir atıyorum bir program vardır, bir event organizasyon, Jennifer Lopez konserine gideceğiz. İşte avatarı olur, bilmem nesi bu metaverse olmuyor.
Metaverse'ün gerçekten hayata geçmesi için teknik olarak da elektrik sisteminin de yetmediğini öğrendim. Bir gün uzaylılar gelir, bu sistem ilerler ama ben bunu Metaverse'ü yakalayabileceğimi kendi adıma düşünmüyorum. NFT kısmına da henüz daha, yani sanat eseri çok yoruma açık bir şey. Şimdi bu gelen yükselen gazın böyle yani 3-5 sene devam edeceğini düşünmüyorum. Biliyorsunuz dünyada işte şu an hani klasik kullanılan Facebook, Instagram, Twitter gibi var olup yok olan bir sürü platform var. NFT ile ilgili daha henüz şey değilim. Yani bilgim de olmadığı için cahil cahil konuşmayayım. Bana daha henüz kafama oturtamadım onunla ilgili. Okuyorum, bilmiyorum, belki de muhteşem bir yere gider. Çok bilgi sahibi değilim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Size de güzel bir etkinlik dilerim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin.